Bebek battaniye takımlarımda yepyeni modeller, hemen açıp sizlere göstereyim. Bu şekilde tavşanlı modelim, atkısı, patikleri, yelek ve çok güzel bir battaniyemiz var. 3 farklı modelden. Eğer tarif istiyorsanız lütfen hangisinin tarifini hazırlamam gerektiğini bana söyleyin. Birincisi gri tavşanlı takım. İstersen WhatsApp'tan sipariş et, istersen tarif videosunu hazırlayalım. Sen kendin yap. İşte ikincisi sarı takım, yelek, uzun kollu hırkası, şapkası, patikler, atkısı ve battaniyesi. Bunun tarifini hazırlamamı mı istersiniz? Sarı baklava dilimli hem kıza hem erkeğe gidecek bir takım, kocaman bir battaniyesiyle birlikte. Eğer bunu istiyorsan 0501 359 29 88'den istersen sipariş et, istersen bana yaz, ben sana tarifini vereyim, kendin ör. İşte bu da cappuccino bir takım. Bebe ipiyle yapıyorum. En güzel birinci kalite bebe yünlerini kullanıyoruz ürünlerimizde ve yine 1 metrelik battaniyelerimizle birlikte. Buyurun, bunun tarifini istiyorsan bana cappuccino takımın tarifini istiyorum demen yeterlidir. Dünyanın her yerine kargom var.